Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cillop bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü evimiz Ilık Bahar Evi. Normalde bu videoyu çektik. Lakin gittiğimiz ev o kadar dağınıktı ki bizim gözümüz ağrıdı. Bu eziyeti size yaşatmak istemediğimiz için bu ikinci bu ev videosunu çekişimiz. Şimdi sevmem böyle şeyleri. Benim evim benim. Lan, lan, lan. Ya senin yapacağın evin. Arkadaşlar Ilık Bahar'ın hemen fiyatını sizlere göstereyim. Düp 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 düp.
Gösteremem. Ben de şu evin güzelliğini bir kontrol edeyim.
2144 nakite bu eve sahip olabiliyorsunuz. Ev dubleks bahçeli, büyük bahçeli hem de evimizdir. Arka mekan 4 milyon oyu parasıyla alınan şey.
Evet, doğru.
Aynen 4 milyona. 4 milyona alınan arka planı almış arkadaşımız. Evimizin böyle bir otopark mı, garaj mı? Garaj. Garaj alanımız var diyelim ışıklı. Mouse'u götürdüğümde mouse işareti çıkıyorsa bu eve ait değildir. Yani insan koymuş olarak anlayın siz. Mesela bunlar bu evine ait. Eve aldığınızda gelen şeyler. Bu lambalar, kapı numarası, kapı. Bahçeniz bomboş, dümdüz olarak geliyor. Sadece bu ışıklandırmanız var. İki ışığınız ve 326 numaralı yeriniz bulunmakta. Bu arkadaşımız evi daha düzenli, daha güzel. Sadece teması biraz göz yorucu ama hoş.
Evet, hoş.
Hoşdur.
Yani diğerine göre daha az göz yorucu olduğu için
Diğerine göre daha güzel. Evet yani bu bile gözümüzü açmıyor bizim <laughs> arkadaşlar.
bu benim kanıma, gözümü kanatmıyor yani. Kanımı kanatmıyor diyecektim.
<laughs>
Saçma. Konuş artık.
Konuş konuşsana.
Konuş artık.
Aa o kişi iş verdi bana.
Yani
O işi verdi bana.
evet, bana da verdi.
Verdi. Ondan sonra arkadaşlar evin böyle arka bahçesi bulunmakta. Üstü açık. Buraya bu arkadaşımız rezerve işlerini koymuş. Ondan sonra üst katımıza böyle merdiven ışıkları var. Çıkıyorsunuz. Burada resimler var. Böyle bir yatak odanız bulunmakta. Ondan sonra aşağı iniyorsunuz böyle indik indik indik.
Bir de inebilsen.
İndim indim indim. Böyle alanınız bulunmakta. Buraya ister dekor köşesi yapabilirsiniz, ister farklı planlarınız varsa. Burayı oturma alanı gibi yapabilirsiniz. Televizyon falan koyabilirsiniz. Yani böyle ev gayet her şey yapılabilecek şey var yani. Yatak neyse ya buraya mesela arkası şeffaf şeyler var ya.
Nezih bir ev ya.
Onlardan koyup buraya banyo bile yapabilirsin aslında. Küvetle küvetle. Yapılabilir, her şey yapılabilir.
Niye şeffaf? Niye şeffaf? Ne? Sen çok tehlikelisin.
<laughs>
Sen çok tehlikelisin.
BKS.
<laughs>
Yani evimiz böyle gayet güzel, şık, büyük, tatlış bir yer. Bu ne lan? Bu ne?
Gayet simetrik dizdiği için çocuğu tebrik ederim.
Bu ne? Evet. Bu ne? Bu ne?
Yani bildiğin takım yıldızı.
Bu ne?
Ne olacak?
Akrep vardı gitti. Ha, akrep oraya gitti <laughs> tamam. Bu akrep hologramı akrep yerdeydi demin. <laughs> Nasıl oluyor dedim yani.
He.
Bu ne bu ne?
He, olur öyle bug'lar. Şey yapmayalım. Ya bu ev mesela gerçekten çift için çok uygun, gayet uygun bir ev.
Evet.
Geniş yani bayağı. Hem de görünüş olarak da güzel.
Tatlı ya tatlı.
İster evin içerisine mobilya diz sadece.
Yani istediğin her şeyi yapabilirsin.
Dışarıyı bahçe yap.
Her türlü kullanabileceğin bir yer.
Ya, evet evet. İki tarafta geniş olduğu için istediğin gibi kullanabilirsin evi.
Ya buraya bir tane araba maraba koyarsın, tamam mı? Böyle şekil, lüks koyabileceğin bir şey koyarsın, durur.
Hayır, buraya klasik araba konur.
Ya işte kişiye göre değişir. Bana versen ben buraya balık koyarım. <laughs>
Sen aquacısın. Sus konuşma.
Balık koyarım. Buraya da ördek koyarım.
Burası Aqua Fantaziye değil.
Pardon. Bana ne bana ne. Ya ev güzel, gayet güzel, ben sevdim yani.
Bu arada bu arka planda bu eve az çok gitmiş.
Gitmiş gitmiş ya.
O kadar kötü sayılmaz yani.
Ya ben olsam böyle tatlış bir evi deniz kenarına falan koyarım da. Bu çok güzel lan.
Ee,
Aşk tanrısı Ömer.
aynı Adil.
<laughs> Ne hadi.
Her videoda Adil demezsem olmaz.
Olmaz. Hadi laf gidecek.
Evet, Adil bizim canımız ciğerimiz.
Canımız ciğerim. Bizim mid lane'imiz.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Canımız ciğerimiz bizim mid lane'imiz. Evet, komik ya. Şu merdiven altını şu kadar kullanabiliyorsunuz. Ama eşya koyabiliyor musunuz onu bilmiyorum. Keşke adama sorsaydık.
Koyuluyordur bu arada. Yatak falan koyabilirsin buraya.
Yok be, yatakta koyacaksın ya. Oraya bir tane hologram tatlış.
Ya yatak dediğim pardon halı,
Heh. Kilim, yolluk, paspas kenarına.
yastık ya da ayıcık. Evet evet.
<laughs>
Dediğin gibi onları koyabilirsin.
Öyledir. Ben başka bir şey anlatmak istedim de sen <laughs> başka bir şey anlattın.
Olur yani.
Halı.
Benim jeton köşeli benim uykum olduğu için.
Halı. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına.
Ha.
<laughs>
<chuckles> Overlock çekilir. <chuckles>
Akrep yine yerde. Git lan yerine. Git. Git lan yerine. Bu onun özelliği mi?
Yo, akrep bende hareket etmiyor. Aynı yerinde duruyor.
Ben de yerde. Heh, şimdi. Üstünde basınca gitti.
Benim dokunmam gerekiyor.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar video bu kadardı. Videonun devamında böyle mal gibi gezeceğim yine her zaman gibi. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ev hakkında güzel yorumlarınızı aşağıda görmek istiyorum. Ya da hangi evin videosunu çekmemi isterseniz onu da aşağıya bildirirseniz mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.